Burada o mühendisler suyu bulamadılar.
Kaç kere kuyu kazdırdınız burada?
4 kere kuyu kazdırdık biz. Mühendisi getirdik. Adam geldi buraya, senin burada damla su yok. Sen buraya boş ver. Şevket Bey suyu bulunca benden çok sevindi. Neden? 4 kere vurdurduğumdan dolayı. İşte benim o suya olan hasretliğimi benden önce kendi paylaşmak istedi. Adam geldi o suyun yok dedikleri yerden 20 metre aşağısından suyu buldu. Yani biteceği, tükeneceği olmadığı gibi Cenab-ı Rabbil Alemin zemzemden sonra da bu suyu, yani bu kadar da yumuşak, bu kadar da hoş böyle bir suya kavuştuk. Giden sene biraz daha çok kuraklığıydı. Köye geldi, 7 kişinin suyuna baktı, 7'sinin suyu da çıktı. Hiç bir tanesinden fire vermedi elhamdülillah. 8,5-9'luk su varmış ama oğlum ben ne edeceğim suyu ki ne? Bu bana yetiyor, çok bile bu. Bu bana yettiği gibi komşulara da verdim hep. Götürdüler, kavak mavak suladılar. <laughs> Ha, ben ne edeyim oğlum, yeter bu, dünyaya yeter.